Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay kalın.
Hmm. Kitap okurken mi?
Merhabalar, Mudurnu İlçe Halk Kütüphanesi'ndeyiz. Bu yıl altmışıncı Kütüphane Haftası'nı kutluyoruz. yirmi beş Mart otuz bir Mart tarihleri arasında her yıl Mart ayının sonlarında kutlanmaktadır Kütüphane Haftası. Bu yılki temamız yapay zeka temelli akıllı kütüphaneler. Öğrencilerimizle buluştuk. Aynı şekilde ilçe halkımızı da bekleriz. Katılımlar için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum.
Ne var içinde acaba? Ne olmasını isterdin? Hı? Kitap güzel hediye mi? Beğendin mi kitap hediyesini?
İçinde iki tane kalem. Aa, kalem mi var? Evet. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi okumalar diliyorum sizlere. Var mı bir isteğiniz benden? Kaça kadar buradasınız? He?
Merhaba, ben Mudurnu Dumlupınar İlkokulu'ndan Tarık Emir Tuna, üç C sınıf öğrencisiyim. Biz çocuklar olarak kitabı, kitap okumayı çok seviyoruz. Umarım büyükler de öyledir. Mudurnu İlçe Halk Kütüphanesi'ndeyiz şu an. Ee, buraya kütüphaneci, Kütüphaneciler Haftası nedeniyle geldik. Ee, Kaymakam Bey geldi ve bize bir sürü e, hediye verdi, kitap verdi, kalem verdi, kalem tıraş verdi. Ee, bu gibi hediyeleri biz aldık ve sadece kütüphaneler haftasında kitap okumamalıyız. Her zaman da elimizden geldiğince okumalıyız.
Ben Dumlupınar İlkokulu'ndan Hacer Azra Özçelik'im. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu hafta kütüphane haftasındayız.
Ecrin Öztaş mı?
Her gün kütüphaneye gelip bazen bilgilendirici kitaplar okumalıyız.
Ha, başta pardon. Ecrin bilemiyorum Ecrin.
Ve sadece kütüphane haftasında değil, her gün kitap okumalıyız.
Ecrin, sen kütüphaneye gelmişsin zaten, geliyorsun. Tanıdım seni.
Kütüphaneye gel, kim geldi? Kaymakam Bey mi geldi?
Evet.
Neler yaptı?
Bize bazı kitap dağıttı ve hediyeler dağıttı. Kütüphane bilgilendirmek için ve kitap okumak için vardır.
Beş Nisan sonra.
Tamam.
Çocuklar nasılsınız? Oturun, oturun buyurun, rahatsız olmayın. Merhaba hocam. Aleykümselam. Nasılsın? <laughs> Ne yapıyoruz bugün? Kitap okuyoruz. Ne okuyoruz bakalım? Kim seçti bu kitapları? Sen mi seçtin?
Hayır, abi abi verdi.
<laughs> Bir tane, bir tane abim var. Al Elma Kar Masalı, Becerikli Terzi. Bu Dünya Masalları dizisi. Merhabalar çocuklar, nasılsınız?
İyi, nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Buyurun oturun, rahatsız olmayın. Kaçıncı sayfaya geldi? yirmi bir. Bize biraz okur musun bunu?
Biraz sonra ağacın yanına gitti. Çevresinde dolaştı. Ağabeyleri gibi başarısız olmamak için daha dikkatli davranıyordu. Çok yorulmasına karşın bir an için bile gözlerini kapamadı.
Oo, çok teşekkür ederiz, yeterli.
Sabaha karşı.
Bugün ne? Bugün neyi kutluyoruz burada? Niye geldik buraya bugün?
Kütüphane haftası.
Tebrik ederim size. Kütüphane haftasında mı okuyoruz sade kitap?
Hayır.
Her gün okuyorsunuz. Oo, tebrik ederim. Tebrik ederim size. Evet müdür bey, buyurun.
Bu sınıfın üye sayısı da güzeldi Sayın Kaymakamım. Daha önceden zaten ziyaret ediyorlar devamlı.
Hı hı.
Ee, kütüphane üye olan arkadaşlar tekrar öğrenciler kaldırabilir mi?
Oo, maşallah, maşallah.
Bu tarafta da var Sayın Kaymakamım. Ee,
Maşallah. Hepimiz üye olmuşuz ha kütüphane.
tabii evet, aynen öyle Sayın Kaymakamım.
Aslında bu sınıfımız üye değildi de öğretmen hanım geldi. Bütün sınıfı üye yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Çocukların hepsi kitap aldılar. Sonra e, olumlu geri dönüşler de oldu aslında. Çocuklar gerçekten hani ilgi gösteriyorlar. E, birazcık daha ilgi olduğu zaman, tanıtım olduğu zaman çocukların ilgisi artıyor.
Daha öncesinden değil mi ziyaret etmiştiniz kütüphaneyi?
Hı hı, gelmiştik.
Hem tanısınlar hem de.
iki üç ay, üç ay olmuyordur belki.
Hı hı. Hı hı.
Ocak sanırım.
Karne tatiline yakın gelmiş.
Hı hı.
Şimdi yine. Şimdi.
Sayın Kaymakamım.
Bir köyden gelenler işte hani e, teslimatlar sıkıntı olur diye onlar üye olamadılar.
Evet.
Genelde hepsi oldular üye. Devam da ediyorlar.
Kitapları tabii bizim mi? Kendileri mi seçiyor, biz mi yönlendiriyoruz seçimi?
Şu an kitaplarını biz verdik.
<laughs> Güzel.
Yaş grubuna göre veriyoruz Sayın Kaymakamım.
Normalde gelip kendileri alıyorlar.
Yaş grubuna göre veriyoruz.
Çocuk bölümünde zaten hani e, sınıflara göre ayırdık. Daha çok öyle talep olduğu için işte birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf o şekilde daha rahat buluyorlar.
Evet, evet.
Ona göre kendileri seçiyorlar. İşte çok bazı aranan kitaplar oluyor. Onları soruyorlar. O şekilde varsa yardımcı oluyoruz.
Evet, çok güzel. Tebrik ederim.
Sayın Kaymakamım, Çamtaşı Çoban Armağanı hediyelerimizi hazırladık.
Tamam. Oradan başlayalım.
Tabii şöyle.
Bakın abileriniz sizlere hediye hazırlamış. Umarım beğenirsiniz. Buyurun. Buyurun.
Buyurun. Şöyle.
Bakalım yakışıklı. İnşallah güzel şeyler vardır içinde. Bakalım sürpriz. Hangi okul? Dumlupınar mı?
Pınar
Dumlupınar İlkokulu. Seviyor muyuz okulu?
Evet.
Arkadaşlar da şey yapsın böyle. Güle güle okuyun. Ne olacağız büyüyünce? Karar verdik mi? Ha? Astronot. Tamam.
Polis.
İlk, ilk Türk astronotunu tanıyor musunuz?
Evet.
Neydi ismi, ben unuttum ya.
Kaymakam olacağım ben. Ben, ben kaymakam olacağım.
Alper Gezeravcı.
Şu tarafa doğru.
Gördünüz? Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.